Selamünaleyküm arkadaşlar. Bozkurt Lojistik'ten herkese kucak dolusu selamlar. En son tırımızı bıraktığımız noktadayız. Yükümüzü aldık. Zeytin ağacı taşıyacağız. 4800 kilo civarında falan. Müslümanın Gönül Dünyası'nın 43. bölümüyle de inşallah birlikte olacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen tırımızı çalıştırıp yollara düşelim inşallah. Farlarımızı da açalım. Körüklerimizi de sıfırlayalım. Yükümüzü de sarmaya doğru ilerleyelim. Kaç kilometre diyormuş? 59 kilometre. Bu aralarda hep 53, 57. Mesafeler hep öyle yani, yükü sarmaya gitme mesafeleri. O zaman sohbetimizi de başlatalım inşallah.
Sağa dönün.
Müslümanın Gönül Dünyası. Eser Osman Nuri Topbaş. Seslendiren Enes Ergür.
Huzurlu aile yuvası. Dünyanın en mesut yuvası, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
hane-i saadetleridir. Örnek bir aile reisliğinin, hayırlı bir babalığının zirve ölçüsü Fahri Kainat Efendimiz'dir.
Sağ çıkışı kullanın.
Saliha hanımlığın zirve ölçüsü de Hazreti Hatice, Hazreti Fatıma, Hazreti Ayşe ve diğer annelerimizdir.
Onların ölçüleri içerisinde olgunlaşanların evlatları da Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizin gönül dokularından hisse alırlar.
Soldan devam edin.
İşte o zaman evlatlarımız inşallah bir şükür vesilesi, ardımızdan hayırlı birer halef ve sadakayı cariye olurlar. Nikah, peygamberlerin yolu, Resulullah'ın sünneti, neslin baharı, erkek ve kadının şeref ve edebi, namus ve iffetin kalesi, insan soyunun hayvanlardan imtiyazı, yani üstünlüğüdür. Ayet-i kerimede buyrulur.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve muhabbet peyda etmesi de onun varlığının delillerindendir.
Sağ çıkışı kullanın.
Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibretler vardır. Er-Rum 21.
Sola dönmeye hazırlanın.
Gerçekten de nikah ile iki yabancı kişinin aile bağıyla kaynaşmasında akılları hayretler içinde bırakacak ders ve hikmetler gizlidir.
Sola dönün.
Ana baba ocağından ayrılan iki yabancı gencin Allah'ın aralarına lütfettiği muhabbet ve merhametle birbirlerine gönüllerini bağlaması, hatta ayrıldıkları ana baba yuvasını gölgede bırakacak kadar samimi bir yakınlık içinde yaşamaları ne ulvi bir hikmet tecellisidir. Muhyiddin Arabi Hazretleri nikaha teşvik edip evlenenlere yardımcı olmanın fazileti hakkında şöyle buyurur. En üstün sadakayı cariye, evliliğe vesile olmaktır. Zira onların neslinden gelen kimselerin yaptıkları her iyilikten vesile olana da bir ecir vardır. Cenab-ı Hak kulunun iffetli ve huzurlu yaşamasını arzu ediyor. İffeti en güzel temin eden şey ise evliliktir. Bu itibarla evlenmeye gücü yetenlerin evlenmesi gerektiği gibi, evlenmeye gücü yetmeyenlerin evlendirilmesi de İslam toplumuna yüklenmiş ilahi bir mesuliyettir.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır.
Sağa dönün.
Aranızdaki bekarları, köleleriniz ve cariyelerinizden müsait olanları evlendirin. Eğer bunlar fakir ise Allah kendi lütfu ile onları zenginleştirir.
Sola dönmeye hazırlanın.
Allah lütfu geniş olan ve her şeyi bilendir.
Sola dönün.
En-Nur 32.
Ecdadımız Osmanlı bu hayırlı hizmet için hususi vakıflar kurmuştur. Çünkü toplumun düzen ve ahlakı fertlerin iffetli ve huzurlu bir aile hayatı yaşamasına bağlıdır.
Yolculuğunuz sona erdi.
Unutmamalı ki bir milleti ayakta tutan en temel unsur dini ve ahlaki yapıdır. Bu ahlaki yapıyı oluşturup korumakta en tesirli yol da nikahtır. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun zorlaştırılmaması hususunda ümmetini ikaz ederek nikahın hayırlısı külfetsiz olanıdır buyurmuşlardır. Dolayısıyla nikaha külfet, yani fazladan zorluk ve yük getiren başlık parası, süt hakkı, yüz görümlülüğü ve benzeri adetler tamamen batıl uygulamalardır ki bunların hepsi cahiliye devri kalıntılarıdır. Düğünleri aileler için bir yıkım vesilesi olacak tarzda israf ve şatafat ile gerçekleştirmek İslam'ın asla kabul etmeyeceği bir iştir. Zira yüce dinimiz İslam, gürül gürül akan bir nehir suyunda abdest alanlara bile su israfından sakınmalarını emretmekte ve tutumlu davranmalarını istemektedir. Dolayısıyla taraflar zengin bile olsalar, içinde yaşadıkları toplumdaki mağdur ve mahrumları da düşünerek orta yollu hareket etmelidirler.
Yolunuz açık olsun.
Düğünleri ihtişam ve güç gösterisine dönüştürmek bir israf çılgınlığının ve bu da İslam ahlakını layıkıyla idrak edememenin bir göstergesidir. Günümüzde takva ölçülerinden en çok taviz verilen hususlardan biri de düğün merasimlerinde sergilenen gayri İslami tavırlardır.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evlatlarımızın yeni bir hayata adım attığı bu gibi cemiyetler, Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle, dualarla, manevi sohbetlerle, ağzı dualı fakirlerin de çağrıldığı ziyafetlerle ihya edilmelidir.
Sağa dönün.
Maalesef günümüzde mahremiyet hassasiyetinin zaafa uğradığı, daha ziyade varlıklı kimselerin çağrılıp fakir fukaranın unutulduğu, adeta israf çılgınlığına ve güç gösterisine dönüşen ve bir kıyafet defilesini andıran düğün merasimlerine sıkça rastlanmaktadır.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Bunlar ise ilahi rahmeti uzaklaştırıp gazabı celbeden manzaralardır. Evlilik gibi mübarek bir yola kötü bir başlangıç ile adım atmak büyük bir gaflet ve cehalettir. Unutmayalım ki İslam bir bütündür. Hayatın bazı safhalarında yaşanıp bazı safhalarında terk edilemez. Hayatımızın her safhasını İslam'ın ölçüleriyle düzenlemeliyiz ki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti üzerimizde tecelli etsin. Rabbimiz insanın Allah adına nikah akdiyle kurulan huzur ve saadet dolu aile yuvasında dünyaya gelip yetişmesini murad etmiştir.
Mukaddes aile yuvasında zevç ve zevce, ebeveyn ve evlatları karşılıklı hak ve vazifelerle birbirlerine zimmetlemiştir. Nitekim hadisi şerifte buyrulur. Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden mesulsünüz. Erkek ailesinin çobanıdır ve sürüsünden mesuldür. Kadın kocasının evinde çobandır. O da sürüsünden mesuldür. Baba ailenin saadet semasında bir güneş. Anne gönül parıltılarını, iffet tüllerini kendisine gümüşlü bir hale yapmış ay. Çocuklar da o fazilet göklerinin inci gibi yıldızlarıdır. Aklını, gücünü, bilgi, irade ve tecrübesini ailesinin huzur, terbiye ve tekamülüne hasretmiş salih bir baba, elbette hürmet, itaat ve muhabbeti fazlasıyla hak etmektedir. Ona karşı itaatsizlik, nankörlük ve kötü sözler asla yakışık almaz. Bu hal ne kötü bir bedbahtlık alametidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın rızası babanın hoşnutluğunda, gazap ve azabı da babanın öfke ve kızgınlığında gizlidir buyurmuştur.
Allahümme salli ala
Dünyanın en mesut yuvası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hane-i
Solda kalın ve sonra soldan çıkın.
Allahümme salli ala
saadetleridir. Örnek bir aile reisliğinin, hayırlı bir babalığın zirve ölçüsü Fahri Kainat Efendimiz'dir.
Sol çıkışı kullanın.
Saliha hanımlığın zirve ölçüsü de Hazreti Hatice, Hazreti Fatıma, Hazreti Ayşe ve diğer annelerimizdir. Onların ölçüleri içerisinde olgunlaşanların evlatları da Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizin gönül dokularından hisse alırlar. İşte o zaman evlatlarımız inşallah bir şükür vesilesi, ardımızdan hayırlı birer halef ve sadaka-i cariye olurlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hane-i saadetleri kendi üstün şahsiyeti gibi her bakımdan en ideal ve örnek bir yuvadır.
Allahümme salli ala
O yuva dünyanın öyle huzur ve güzellik dolu yuvasıydı ki, günlerce yiyecek bulunmadığı, aylarca ocak yanmadığı halde yine de oradan burcu burcu saadet rayihaları yayılırdı.
Soldan devam edin.
Üstelik o mukaddes yuvada hanımların odası ancak başlarını sokabilecekleri küçük bir mekandan ibaretti. Ancak o yuvanın en lezzetli rızıkları muhabbet, rıza, kanaat, tevekkül, sabır, teslimiyet, hamd ve şükürdü.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin aile fertlerine karşı müstesna nezaket ve zerafeti onların kalplerini sonsuz bir bağlılık ve muhabbetle doldurmuştu.
Allahümme salli
Öyle ki hiçbir kadın efendisini validelerimizin Allah Resulüne olan sevgileri derecesinde sevemez. Hiçbir koca da hanımını Allah Resulü'nün mübarek hanımlarına olan muhabbeti seviyesinde sevemez. Hiçbir baba evladı tarafından Hazreti Fatıma'nın babasını sevdiği kadar sevilemez. Hiçbir baba da evladını Allah Resulü'nün Hazreti Fatıma'yı sevdiği kadar sevemez. En hayırlı zevç ve zevce birbirini samimiyetle Allah rızasına teşvik edendir. Hadis-i şeriflerde buyrulur. Bir kimse geceliğin hanımını uyandırır da beraberce veya her biri kendi başına iki rekat namaz kılarsa Allah'ı çok zikreden erkekler ve Allah'ı çok zikreden kadınlardan yazılırlar. Geceliğin kalkıp namaz kılan, hanımını da kaldıran, kalkmazsa yüzüne su serperek uyandıran kimseye Allah rahmet etsin. Aynı şekilde geceliğin kalkıp namaz kılan, kocasını da uyandıran, uyanmazsa yüzüne su serperek uykusunu kaçıran kadına da Allah rahmet etsin. Muhterem pederim Musa Efendi rahmetullahi aleyh yeni evlenenlere şu nasihatte bulunurdu. Zevç ve zevce birbirine karşı merhametli olmalıdır. Gerçek şefkat ve merhametiniz Allah yolunda birbirinize destek olmanızla anlaşılır. Seherlere ve sabah namazına birbirinizi uyandırmanız hakiki merhametin bir işareti sayılır. Asr-ı Saadet'te sahabi hanımlar akşam eve gelen beylerine, bugün hangi ayetler indi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sohbetinde neler öğrendiniz? Diye iştiyakla sorarlar. Evlatlarının da Efendimizin sohbetine devam etmeleri hususunda ısrarcı olurlardı. İslam ahlakını layıkıyla hazmetmiş müminlerin haneleri huzurlu birer cennet yuvasıdır. Buna mukabil nefsine mağlup, merhametsiz ve gafil insanların dünyalık evleri ise adeta canlı cenazelerin aile kabristanıdır. Aile yuvamıza bakışımızı tekrar gözden geçirmeliyiz. O kutsi yuva ne bir otel ne de bir gaflet mekanıdır. Orası Hakk'ın rızası istikametinde aşk, muhabbet, paylaşma ve hizmet meyvelerinin devşirildiği bir gönül bahçesidir.
Bu bahçenin gülleri, sümbülleri, bülbülleri Kur'an ve sünnetin feyiz ve ruhaniyeti içinde neşv-ü nema bulmalı ki ebedi hayatımızda asude bir bahar ikliminin huzur ve güzellikleriyle dolsun. Ailenin sağlamlığı, zevç ve zevcenin ruhi olgunluğuna ve geçim ehli olmalarına bağlıdır. Mevlana Hazretleri buyurur. Gül, o güzel kokuyu diken ile hoş geçindiği için kazandı. Bu hakikati gülden de işit.
Soldan devam edin.
Bak o ne diyor? Dikenle beraber bulunduğum için neden gama düşeyim? Neden kendimi kedere salayım? Ben ki gülmeyi o dikenin beraberliğine katlandığım için elde ettim.
Soldan devam edin.
Onun vesilesiyle aleme güzellikler ve hoş kokular sunma imkanına kavuştum. Toplumun temel taşı olan aile hayatında zevç ve zevce arasındaki huzursuzlukların bertarafına dair Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tavsiyede bulunur.
Allahümme salli aleyhi.
Bir kişi hanımına, dolayısıyla da hanım da beyine kin beslemesin. Onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğenir. Bir zat davranışlarını beğenmediği hanımını şikayet etmek üzere Hazreti Ömer'in evine gider. Kapının önünde oturup halifenin dışarı çıkmasını bekler. Derken içeride bir gürültü kopar. Hazreti Ömer'in hanımı koskoca halifeye bağırıp çağırmaya başlar. Fakat Hazreti Ömer tek kelime bile söylemez. Bu vaziyete istemeden kulak misafiri olan adamcağız boynunu bükerek, bütün haşmetine rağmen müminlerin emirinin hali böyle olursa o benim derdime nasıl çare bulabilir ki diye düşünür. Tam geri dönmek üzere ayağa kalktığında Hazreti Ömer dışarı çıkar ve "Hayrola, derdin nedir?" diye sorar. Adam, "Ey müminlerin emiri, zevcemin kötü huyunu ve bana olan saygısızlığını şikayet etmek üzere gelmiştim. Fakat senin hanımının da sana karşı olmadık sözler söylediğini işitince vazgeçip geri dönüyordum," der. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh adama şunları söyler. Kardeşim, zevcemin benim üzerimdeki hakları sebebiyle ona kızmıyorum. Zira o benim hem aşçım, hem fırıncım, hem çamaşırcım, hem de çocuklarımın süt annesidir. Halbuki o bütün bunları yapmak zorunda değildir. Üstelik gönlümün harama meyletmesine mani olan da odur.
Bu sebeple onun yaptıklarını hoş görüyorum. Adam, ey müminlerin emiri, benim hanımım da aynen öyle deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh, hadi kardeşim, o halde zevcene iyi davranmaya bak. Hayat dediğin zaten göz açıp kapayıncaya kadar geçip gidiyor diyerek adamı teselli eder. Günümüzde maddi refahın yükselmesine rağmen aile münasebetlerinin zayıflaması, boşanmaların artması, yuvaların dağılması, geçimsizlik ve ruhani buhranların çoğalması, maneviyattan uzaklaşma ve nefsani hayata dalmanın getirdiği hazin neticelerdir. Televizyonların nefsaniyeti tahrik eden menfi programları, internetin ahlaksızlık saçan yanlış adresleri, modaların ve reklamların ihtirasları kamçılayan kandırmacaları, insanların iç dünyalarını allak bullak ettiğinden, memleketimizdeki bir kısım insanların manevi manzarası adeta bir sahra hastanesini andırmaktadır. Maddi depremlerin hasarı belli ölçüde telafi edilebilir. Fakat ruhlarda yaşanan depremlere karşı gerekli tedbirler alınmazsa toplumlar manen helake sürüklenmekten kurtulamaz. Bugün ahir zaman fitneleri zuhur etti. Şeytanın mallara ve evlatlara ortak olduğu günler geldi. Böyle bir zamanda helali aramak ve bulabilmek dünkünden çok daha zor. Fakat buna dikkat etmek dünkünden çok daha mühim ve kıymetli. Günümüzde maddi refahın yükselmesine rağmen aile münasebetlerinin zayıflaması, boşanmaların artması, yuvaların dağılması, geçimsizlik ve ruhani buhranların çoğalması, maneviyattan uzaklaşma ve nefsani hayata dalmanın getirdiği hazin neticelerdir. Televizyonların nefsaniyeti tahrik eden menfi programları, internetin ahlaksızlık saçan yanlış adresleri, modaların ve reklamların ihtirasları kamçılayan kandırmacaları, insanların iç dünyalarını allak bullak ettiğinden, memleketimizdeki bir kısım insanların manevi manzarası adeta bir sahra hastanesini andırmaktadır. Maddi depremlerin hasarı belli ölçüde telafi edilebilir. Fakat ruhlarda yaşanan depremlere karşı gerekli tedbirler alınmazsa toplumlar manen helake sürüklenmekten kurtulamaz.
Solda kalın ve sonra soldan çıkın. Sol çıkışı kullanın.
Bugün ahir zaman fitneleri zuhur etti. Şeytanın mallara ve evlatlara ortak olduğu günler geldi. Böyle bir zamanda helali aramak ve bulabilmek dünkünden çok daha zor. Fakat buna dikkat etmek dünkünden çok daha mühim ve kıymetli.
İslam, toplumun çekirdeği olan aileye adeta suikastte bulunan çürük ve sefil münasebetleri tamamen reddeder. Bu itibarla nikah dışı rezaletlerin en kötüsü olan zina fiilini en ağır bir haram olarak yasaklar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Zira o çirkin hal, nikahın zerafetine, güzelliğine ve meşruiyetine çılgınca bir saldırış, nesli yok eden acımasız bir cinayettir.
Sağ çıkışı kullanın.
Nikah gibi bir saadet ve huzur dünyasını fuhşun murdarlığına değiştirmek kadar ahmaklık ve cehalet olamaz.
Düz ilerleyin.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde kibirden, zulümden, ahireti inkardan, hayasızlıktan, ticari hayatta hilekarlıktan dolayı kahrettiği bazı kavimlerden ibret almamız için haber vermektedir. Ad kavmi, Semud kavmi, Şuayb aleyhisselamın kavmi gibi. Fakat bunlar arasında beterin beteri olan Lut kavmidir. Maalesef en rezil bir sapıklık ve dehşetli bir hayasızlık olan Lut kavminin eşcinsellik huyu, günümüzün modern cahiliyesinde bir insan hakkı olarak tervic edilmektedir.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Sağdan devam edin.
İnsan fıtratına aykırı olan, hatta hayvanların bile tenezzül etmediği bu rezalet, ferdin, ailenin ve toplumun maneviyatına zehir saçmaktadır.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Cenab-ı Hakk'ın onlar hayvanlar gibidir.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hatta daha da şaşkındırlar. Tarifine tam da uyan böyle bir rezaleti, hürriyet ve insan hakkı yaldızlarıyla masum ve normal göstermeye çalışmak da bu ahlaksızlığın daha beter şeklidir.
Sağa dönün.
Aile demek, nikah demektir, iffet demektir. Erkeğin de kadının da iffet, şeref ve haysiyeti en çok nikah ile kurulan bir aile yuvasında korunur. İffet, insana mahsus bir keyfiyettir. İffetsizlik ise insanlık haysiyetinden uzaklaşmaktır. Hayvanlar gibi sorumsuz, rezil ve pespaye bir hayat sürmektir. Üstelik hayvanlara akıl, vicdan ve ruh gibi hususiyetler verilmemiştir.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bu sebeple onlar bu yaşayışlarından dolayı suçlanamaz. Peki ya insan? Malik bin Dinar Hazretleri buyurur. Allah Teala bir kalbi kendisinden hayayı gidermekle cezalandırdığı kadar hiçbir şeyle cezalandırmamıştır.
Sağa dönün.
Ashabın beyanına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz örtüsüne bürünmüş
Allahümme salli ala
Sağa dönmeye hazırlan.
bakire bir kızdan daha hayalı ve edepliydi.
Sağa dön.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in 34 yerinde Meryem validemizin namını zikretmektedir. Onu iffetini koruyan Meryem olarak takdim etmektedir.
İyi bir sefer oldu.
Hanımlığın en büyük izzet ve şerefi de Meryem validemiz gibi güzel bir iffet numunesi olabilmektir. Hz. Osman radıyallahu anh buyurur: Gözü haramdan korumak ne güzel bir şehvet perdesidir. Mevlana Hazretleri buyurur: Ateşe benzeyen şehvet yanıp durdukça eksilmez. O, ona dileğini vermemekle eksilir. Bir ateş odun attıkça hiç söner mi?
Müslümanın Gönül Dünyası. Eser Osman Nuri Topbaş. Seslendiren Enes Ergür.
Sadakallahül azim. Subhaneke rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Rabbim cümlemize hayırlı, huzurlu yuva kurabilmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Rabbim izleyen, dinleyen herkesten razı olsun. Dinlediklerini anlamayı nasip ve müyesser eylesin. Kendi hayatımızda uygulayabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bizleri de salih müminlerin arasına ilhak eylesin inşallah. Müslümanın Gönül Dünyası'nın 43. bölümünün de sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun arkadaşlar.